Duygularım duman altı sesli şarkısı. Beraber kurardık biz mutlu olan günleri. Hayatımı mahvettin gittin işte sevdiğim. Benim sevgim yetmedi, sen de haklısın tabi. Kırdığım bu kalplerin hesabını ver hadi. Çevirdiği senaryo harbiden de güzeldi. Yıkılmadık biz baba, dimdik yine hayatta. Hayalin sebep kadın dört duvarlı odamda. Ahmet'i bitirdin o son kelimelerle. Sebepsizce gittin işte, mutlu musun o pişte? Elveda demeden kıydın işte bu cana. Hesabımız görülecek, bunu sakın unutma. Harbiden de özledim özledim o günleri. Sensiz yaşayamam ben, seviyorum ben seni. Sana kaldı aşkımız, bitirdin lan her şeyi. Yaşayamaz bu beden, senin sayende bitti. Son satırları dinle, sensin benim gerçeğim. Ahmet'in ise bitti bak, mutlu ol sen sevin. Avuturdum kendimi belki gelirsin diye. Gelmedin ve sebepsizce gittin işte ellere. iki bin on üç Styla Cash, burası Şanlıurfa.